Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün konusu onunla ilgili bilmen gereken her şey. Ne görüyorsam, ne görebiliyorsam, ne anlatabiliyorsam bunların hepsini sizinle paylaşmak istiyorum. Önce enerjilerinden başlayacağım. Enerjilerinde ne var? Ne bilmemiz gerek? Bundan bir başlayalım. Siz de niyetlerinizi alın canlarım. Kendinizi ve aklınızdaki kişiyi niyet edin. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Başlayalım. Bu kişinin enerjileriyle ilgili şu anda bilmemiz gereken nedir? Kırık kalp, üzgün müsün? Ay, gına geldi bu mutlu aile tablosundan, yemin <laughs> ediyorum. Vallahi. Ya acaba bazen kendi kendime soruyorum ya, gerçekten ciddi olabilirler mi acaba? <laughs> Bir soru işareti de oluşturmuyorlar değil aslında. Bir soru işareti de oluşuyor ama şimdi şu andaki enerjileriyle ilgili bilmemiz gereken nedir dedik aklımızdaki kişilerle ilgili. Biraz üzgün, yorgun, kırgın olduklarını görüyoruz duygusal anlamda. Güzel olmaları gereken noktadalar. Değişim bu şekilde gelir bunlara ancak. Yani pişmanlıkla, üzgünlükle, farkındalıkla gelir. Bu da biraz ağrılı, sancılı bir süreçtir. Biz yaşadık, şimdi sıra bunlarda. Yapacak bir şey yok aslına bakarsanız. Ve diğer taraftan da kendim için diyor ki en hayırlısını diliyorum. Ya belki de artık sizle ya da bir başkasıyla bilmiyorum bir aile yuva kurmak istiyorum. Ya da işte ailesiyle problemleri, sorunları varsa onlarla ilgili artık bu sorunu çözmek istiyorum. Benim kalbim, benim duygularım çok yoruldu. Artık bir şeyleri yoluna sokmam gerekiyor duygusal anlamda ya da aile konularıyla alakalı. Bir şeyleri artık yoluna sokmam, yoluna koymam gerekiyor. Bir şeyleri düzeltmem gerekiyor. Bunun farkındayım ama biraz da yıpranmış hissediyorum kendimi. Nasıl yapacağım acaba diyor. İstediği bu. Yani artık benim için, bizim için hayırlısı neyse o artık karşımıza çıksın. Yani biraz böyle ne diyeyim, sanki fazlasıyla sürece teslim olmuş ama bu sürece teslim olurken de pek bir eylemsel halinde göremiyoruz. Bilmemiz gereken şey belki de bu. Belki de size de söylüyor bunu. İşte seninle ciddi bir şeyler istiyorum. Seninle şunu yapalım, bunu yapalım. Şöyle bir noktaya gidelim. Hayatımızı şöyle devam ettirelim gibisinden. Ama gel gelelim ki bir eylem, bir adım bunu destekleyecek bir davranış, tutum görmüyoruz. Peki devam edelim. Duygusal anlamda bu kişiyle ilgili bilmemiz gereken nedir? Peki bu yılan enerjisi engelliyor mu bizi yani? Yok. Yine geldi hayat ağacı. Köklü sağlam ilişkiler canlarım.
Bir yılan kartımız geldi. Olmazsa olmaz. Belki de ailesel bir baskı ya da ailesel bir durum var demiştim ya size. Belki de aileler sizin ya da onun ailesi istemiyor olabilir. Belki de bu karşılıklı da olabilir. Yani her iki tarafın da ailesi istemiyor olabilir. Belki de bu birlikteliği ya da işte birbirinizi istemiyorlar olabilirler aileler. Of, şöyle dursun. <laughs> Niye ondan rahatsız oldum bilmiyorum. Şimdi duygusal durumuna baktığımız zaman bu insanın diyor ki ya ben aslında barışmak istiyorum ama yani kalben istediğim bu, bak bu zindan kartıyla birlikte de aklım başka kalbim başka, karma karışık noktadayım diyor. Ama diyor ki kalben, yani kırık kalbin üstüne geldiği için kalben diyor ki ben aslında barışmak istiyorum. Ben aslında aramızdaki şeyleri, sorunları, meseleleri neyse artık engelleri, belki aile, üçüncü kişi engellerini bunları aşmak istiyorum aslında. Yani benim niyetim kalben, hissen barışmak. Ama işte seninle bir araya gelmemiz için ya da seninle bu yuvayı kurabilmemiz için bir şeyler yapmak istiyorum belki ama arada engeller var. Bunlar üçüncü kişiler olabilir. Aranızı bozan insanlar olabilir. Dediğim gibi bazıları için aile faktörü çok ön planda olabilir. Anne baba vesaire işte neyse abla, abi gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da her zaman söylüyorum yine çıkıyor burada da bakın. Birbirinize nasıl bir elveda dediyseniz pek böyle geri dönüşü olmayacak bir bitiş yaşadık. Şimdi ben ne halt edeceğim düşüncesi var aslına bakarsanız. Hem enerjilerde hem de burada. Yine eylemsel değil. Bilmemiz gerekenlerden birisi belki de bu. Çünkü hiçbir eylem görünmüyor. Sadece düşünceler ve kalben isteklerden bahsediyoruz burada bu kişiyle ilgili. Şu anda gelen kartlarda. Ben birkaç duygu kartı daha almak istiyorum. Yani peki bu konularla ilgili bir çabada, bir eylemde bulunmak istiyor musun? Bunu düşünüyor musun? Ya da hayır ya. Bulunacak mısın, bir çaba içerisine girecek misin yani? Somut bir adımda bulunacak mısın? Çaba geldi. Kendi kendine düştü çaba kartı. Güzel. Mahkeme güzel. Alalım birkaç daha. Tamam, çok güzel. Bir şeyleri yeniden başlatmak adına çaba göstermek istiyorum ya da çaba göstereceğim. Yani bir eylem noktasında bir şeyler alabildik açıkçası. Bu aralar böyle ara sıra sorular sormak istiyorum ben bu aklınızdaki kişilere <laughs> açılım boyunca. Ne bileyim bir şeyleri netleştirmek istiyorum. Belki de siz de istiyorsunuz. O yüzden bana da böyle bir şey geliyor. Hani sen böyle böyle diyorsun ama bak şimdi ne olacak gibi bir soru belki de zihnimde ışıldıyor mu diyeyim, parıldıyor mu, şimşek mi çakıyor? <laughs> Öyle bir şey oluyor. Şimdi aslında evet, ben bir çaba, ben bir emek sunmak istiyorum. Ben bir eylem sunmak istiyorum sana ya da sunacağım ama bu çaba şu olabilir ya da bu eylem şu olabilir. Seninle yüzleşmek, hesaplaşmak ya da ne bileyim bilmediğimiz şeyleri, duymadığımız şeyleri, kendimizle ilgili hissettiğimiz, birbirimize anlatamadığımız şeyleri anlatmak istiyorum. Artık seninle denge ve uyum içerisine girip bir yeniden başlamak istiyorum ya. Taptaze bir başlangıç. Tamam, yani bu eylemi yapacak mısın dedik. Bu çabayı gösterecek misin? Çaba kendini attı zaten, gördünüz siz de. İyi, güzel. Yani burası okey. Bilmemiz gereken şeylerden birisi de evet gerçekten bir barışma ve bir şeyleri düzeltme isteği var. Bununla ilgili çaba gösterebilir, bir eylemde bulunabilir ancak bu biraz zor gibi. Çünkü o kadar kart aldık, o kadar zorladık, sorduk anca bir çaba kartını alabildik yani. Evet, yapabilir ya da böyle bir isteği var ama bu biraz zor bir süreç olabilir. Yani ya da uzun bir süreç olabilir. Bu kişi aklının başına gelecek de bir eylemde adımda bulunmak da isteyecek de yani. Neyse bakalım. Bilmemiz gereken nedir seninle ilgili? Hadi bakalım. Anlat bize. Oo. <laughs> Çok güzel. Burada şöyle bir şey diyor olabilir. Şöyle yapacağım. Bir saniye bir karıştırayım şunu. Buradan sonraki kartları artık tepeden seçeceğiz. Hadi bakalım, bir heyecan bir şey olsun, aktivite olsun bize. Bundan sonra tepeden alacağız diğer kartları, bilmemiz gerekenleri. Ben öyle istedim şu anda. <laughs> Şu an geldi böyle bir şey. Peki ya diyor ki şöyle kalemimizi de kullanalım. Epeydir kullanmıyoruz, özledik. Şimdi diyor ki bilmemiz gerekenlerde sana gerçekten duygularımı sunarak belki de çok büyük olmasa da işte böyle evlilik bilmem ne teklifi olmasa da sana duygusal bir teklifle kendimi açmak istiyorum. Aslında bilmen gereken şeylerden birisi bu. Hem de nasıl söyleyeyim, bütün gururumu, bütün işte sinirimi, belki inadımı, belki öfkemi geride bırakarak böyle bir adım atmak istiyorum. Böyle bir fırsat kolluyorum belki de. Belki de sana yakın olmak için, seninle tekrar yakınlaşmak için bir fırsat arıyorum diyor. Güzel. Bu güzel bir şey. Ben sevdim bunu. Bunu da alınca böyle tık tık oynuyorum ha. Yani bilmemiz gereken şeylerden birisi de duygusal bir adımla gelmek istediği. Ve bunu dediğim gibi kibirini, gururunu, egosunu yıkarak ya da geride bırakarak ya da ona arkasını dönerek ya da bunları görmezden gelerek ya da dediğim gibi bu inat da olabilir, İmparator Koç enerjisi çünkü. İnadı vesaire, öfkesi, siniri neyse onları geride bırakarak size bir adım atma isteğinde. Bilmemiz gereken şey bu. Devam edelim. Başka neler bilmemiz gerekiyor? Tepeden alacağız demiştik.
Şunu alıyoruz. Onu biraz sonra alacağız. Şimdi iki tane büyük arkana geldi. Kule ve adalet kartı. Yani bu bitişin bana yaşattıkları gerçekten ilahi adalet diyor ya da gerçekten ilahi adalet olmuş bu bitişin, bu ayrılığın, bu sizden kopan enerjisinin yaşadıkları bu noktada ayrılıktan sonraki yaşadıklarını aslında şu şey olarak değerlendiriyor diyebilirim bu kişi. İlahi adalet. Bak işte ben bu kadına ya da adama bir şeyler yaşattım. Üzdüm, kırdım ya da ayrılığımıza sebep oldum, mutsuzluğumuza sebep oldum, bu ilişkinin, bu aşkın bitmesine sebep oldum. Net bir karar, net bir adım, net bir eylem vermediğim için, net olarak düşüncelerimi anlatmadığım, açıklamadığım için. Şimdi de benim bu ayrılıktan sonra yaşadığım, hani kırık kalp gelmiş diye bir sorun, bir problem, ailesel olabilir dediğim gibi genel anlamda bir sorun, problem yaşıyor. Diyor ki bunların hepsi ilahi adalet. Yani ya ben onun ahını aldım ya da işte ona yaşattıklarımın bedelini ödüyorum. Bu ilahi adaletle ilgili ben bir video çekeceğim birkaç gün içerisinde ilerleyen süreçte. O zaman daha bir net görmek istiyorum. Bu aklımda. Biraz sonra açılım sonrasında defterime yazacağım unutmamak için. Dediğim gibi yani bilmemiz gereken şeylerden birisi de buymuş. Bu süreçte yaşadıklarını aslında sizin ahınız olarak ya da dediğim gibi size yaşattıklarının bedeli olarak görüyor. Diğer taraftan baktığımızda yine ailesel bir mesele olabilir. Ailesiyle arasındaki problemleri anlatıyor olabilir. Bilmeniz gereken şey. Ailesiyle evet güzel, mutlu, sakin bir şeyler, bir hayat sürmeye çalışıyor aslında ya da onlarla anlaşma yoluna gitmeye çalışıyor ama iletişim konusunda birbirlerini dinlemiyorlar. Eğer ailesiyle problemi varsa bildiğiniz aklınızdaki kişinin ya da ailesiyle olan problemi sizin varlığınızsa ya da sizinle olan ilişkisi ise ya da öyleyse geçmişte. Bununla ilgili birbirlerini çok fazla dinlemiyorlar açıkçası. Birbirlerine karşı kırıcı davranabiliyorlar ama bunu dışarıya pek fazla yansıtmıyorlar diyebilirim. Bu bir cepte bilmemiz gerekenlerde. Diğer tarafta da yine bir aile yuva kurma isteği olabilir bu kişide. Ve diyor ki bence ben hazır değilim. Yani bu evet benim istediğim şey ama ben bu olgunluğa sahip değilim bence diyor. Ya da hem maddi anlamda hem de manevi anlamda ben bu olgunluğa ya da bu gelişmişliğe sahip değilim. Evet belki istiyorum yani olsun, artık bir düzenimiz olsun, artık bir şeyler olsun istiyorum ama ben buna hazır değilim. Ben böyle bir adam ya da kadın değilim şu anda. Belki de ilerleyen süreçte diyor. Dediğim gibi böyle bir istek çok yoğun çıkıyor ya da ailesel bir mesele var. Devam edelim. Bilmemiz gereken nedir? 9-9. 9-9'u aldık.
Diğer taraftan ya bu kartlardan sonra gelmesi de beni bir şey yaptı ya. Diyor ki o bensiz mutlu. Sizin için bunu söylüyor. O bensiz gayet iyi. Yani onun bana ihtiyacı yok aslına bakarsanız. Belki hani duygusal anlamda, sevgi anlamında bir ihtiyacınız olabilir, bir özleminiz olabilir daha doğrusu. İhtiyaç demeyelim ya da bir bağımlılık değil bu ama özleminiz olabilir. Ama bu kişi diyor ki onun bana hiçbir şekilde ihtiyacı yok ki. O hayatında istediği her şeye sahip ya da işte sahip olmak için adımlar atıyor, bir şeyler yapıyor, kendini geliştiriyor, hayatıyla ilgili maddi manevi olarak iyi bir noktaya da ya da iyi bir noktaya doğru gidiyor. Çok farkındalığı yüksek, okey yani bu kadın ya da adam olmuş ama belki de ben onun aklını karıştıran bir faktördüm diyor bilmeniz gereken şeylerde. Yani benim ona karşı verdiğim o yanlış sinyaller, eksik sinyaller ya da sadece sinyal vermem açıkçası duygusal anlamda. Net bir şey vermemem, net bir şey göstermemem ya da dediğim gibi ona karşı gerçek duygularımı açıklamamam onu benden tamamen uzaklaştırdı. Yani açıkçası bilmeniz gereken şey şu. Sizi dediğim gibi çok farklı bir noktada görüyor yine ve yani çok yüksek farklı bir nokta derken yüksek bir noktada görüyor kendine göre. Kendi biraz dibe batmış açıkçası, ilahi adalet vesaire derken biraz böyle yıpranmış bu süreçte. O bir okey. Sizinle ilgili de dediği az önce dediğim gibi bu şekilde ve diyor ki yani benim varlığım ona belki de kötü geliyordu. Belki de benden sonra düzeldi diyor olabilir. Hani benimleyken işte ben onu çok yoruyordum, yıpratıyordum ve benden sonra her şey yoluna gitmeye başladı hayatında ve belki de diyor ki ben geri gelip de hani bu kadının ya da erkeğin hayatını tekrar alt üst etmek istemiyorum düşüncesi de olabilir burada. Devam edelim. Ne bilmemiz gerekiyor? Bir ilişkiye hazır olmadığını bilmemiz gerekiyor. Yani ya da duyguları henüz yüzeye çıkarma konusunda hazır olmadığını söylüyor. Ah ah yani gerçekten ya benim hayatta daha başaracaklarım var, uğraşacaklarım var. Belki de kariyerine odaklı bir insan olabilir, iş, kariyer, para olaylarına ya da dediğim gibi bazı sorumlulukları olabilir, bazı düşünsel engelleri olabilir. Bunlar insanlı engeller değil yani kişilerin oluşturduğu engeller değil. Tamamen aklınızdaki kişinin zihninde ya da hedeflerinde var olan engellerden bahsediyor. Yani diyor ki ben şu an içerisinde birine sevgi, aşk sunabilecek ya da birinden sevgi, aşk alabilecek ya da bir ilişkiye başlayabilecek noktada değilim. Bunlar tamamen benim hayallerim. Yani böyle aile kurmakmış, yuva kurmakmış, burada işte para onlusuyla birlikte falan. Yani bunlar benim için bir hayal ya da bir istek. Ama bunları gerçekleştirebilecek ruh durumu ya da bunları gerçekleştirecek psikolojik durum bende yok. Yani ben şu an bu noktada değilim. Buna hazırlıklı değilim. Devam edelim. Bilmemiz gerekenler nedir? Gayet de güzel geliyor. Ha valla. Ha, Belki de bu aşktan ya da sevgiden korkup kaçtım. Ya da yine bilinçaltı korkular burada da aynı şekilde çalışıyor. Hani hazır değilim noktasında burada demişti ya, bazı engelleri var kendi zihninde, belki kendi psikolojisinde, ruhunda ürettiği. Burada da bu çıktı aslında. Ya da önünü görememek. Yani ben belki evet gerçekten seni sevdim. Benim aklımdaydın. Sana karşı sevgim vardı. Hala da var ama şöyle göstereyim. Ama burada işte hallettiği bir düşünce, hallettiği bir mesele var ya, daha çok var bunlardan. Yani aynı şu kartlarda olduğu gibi. Yani sorumluluklar var, hallediliyor, yüklenmiş gidiyor ama daha çok yol var. Ya biraz evet sorunlu bir insan ya. Hayatı, kendisi çok sorunlu ve problemli bu aklınızdaki kişinin. En azından burada çıkan bu. Ve diğer taraftan diyor ki evet bu aşk ya da sevgi karşılıklıydı. Ben seni gerçekten sevdim. Sen benim gerçekten aklımdaydın ya da seninle ilgili, ilişkimizle ilgili gerçekten planlarım vardı. Bu yalan değil diyor. Ama ben bunları gerçekleştirebilecek kadar önümü göremiyordum. Şimdi de aynı noktada. Yani bu geçmiş için de aynı şeyi söylüyor ve şu andaki durum için de aynı şeyi söylüyor. Yani ben aslında bunları yaşayabilecek bir kadın ya da adam değilim. Bilmemiz gereken bu. Yani bize sunabilecek hiçbir şey yok bu insanların. Ben size onu söyleyeyim. O sevgiyi de böyle ucundan ucundan cımbızlarla bilmem nelerle ala ala ilerlemişiz açıkçası. Devam edelim. Bilmemiz gerekenler nedir? Bir tane daha alsam mı diye düşünüyorum ama bu sefer kart sırasını bozarız diye almak da istemiyorum. Ama ne yapacağımı da bilmiyorum. <laughs> Böyle bir durum oluştu şimdi. O zaman Katina'dan yardım ve destek istiyorum ben. Birkaç kart ya da bir kart artık anlatabilirse bana durumu. Yok, almayacağım. Peki, almamaya karar verdim ama aklımıza gelen başka bir konu olursa o zaman alırız. Şimdi benim sana sunmam gereken buydu. Temiz bir aşk, temiz bir ilişki, saf sevgiyi sana vermem gerekiyordu. Ama ben bunu yapmadım. Ya çok tutkusal yaklaştım ya da ciddiyetsiz yaklaştım ilişkiye. Sadece bağımlılık çalıştırdım. Sana duygu anlamında olumlu şeyler vermedim. Kıskançlıklar, işte toksiklikler, sorunlar, problemler. Yani sana bu aşkı, sevgiyi, bu ilişkiyi doğru düzgün adam gibi, <laughs> yani adam demeyelim yine cinsiyetçi oluyor ama insan gibi yaşatamadım. Yapamadım. Belki Belki vakti zamanında da pek inandık mı bilmiyorum ama belki vakti zamanında da çaba gösterdim ama ya da sen çaba gösterdin yani beni değiştirmek için, benimle ilgili bir şeyler yapmak için, beni düzeltmek için belki de sen çaba harcadın ama karşılığını da alamadın. Yani bilmemiz gereken şeylerden biri de bu. Bizim bu insana verdiğimiz emeklerin hepsi çöp olmuş. Hepsi boşa gitmiş canlarım açıkçası. Yani ne kadar düzeltmeye de çalışsan, ne kadar güzel güzel konuşmaya da çalışsan, ne kadar farkındalığa ulaştırmaya da çalışsan olmamış. NATO kafa, NATO mermer mi diyorlardı neyse artık. Aha bu ondan olmuş bu kişi. Ben size öyle söyleyeyim. Üzüldüm. Sizin adınıza çok üzüldüm. Yani bir insana karşı bu kadar fedakarlık, bu kadar emek göster. Ondan sonra hepsi boşa gitti. Ben yine aynı yüzeysel insanım. Aynı işte saçma sapan şeylerin peşinden koşan insanım. Ben kadir, kıymet bilmiyorum diyor. Yani açıkçası kartlar bu şekilde. Sen yapmaya çalıştın, yapamadın diyor. Peki bilmemiz gereken başka neler var seninle ilgili? Çok pişmanım diyor. Çok pişmanım ve ne için pişmanım? Ya işte içimize doğan okey iyi oluyor. Üstten alalım dedik. Bakın gelen kartlara ya. Şuradaki şeyi de göstermek isterim size. Neredeydi o? Kırık kalp. Şimdi bu kırık kalp enerjisinin neden geldiğini fark ettik sanırım. Anladık. Ne halt işlediğinin farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Ve bundan çok pişman. Belki de bunun cezasını da çekiyor açıkçası. Yani bu bedeli de şu anda ödüyor. Ve neden dediğimiz zaman da, nedenini söylediği zaman da bak ne diyor. Sana gereken sevgiyi, ilgiyi, aşkı neyse vermedim ya da hiç vermedim ya, ben sana hiç kırıntı bile koklatmadım, sevgi kırıntısı. Aferin sana, iyi şey yaptın yani. <laughs> Sinirleniyorum vallahi. Bazen diyorum ki hiçbir şey söylemeyeceğim bu sefer aklınızdaki kişilere. Böyle hani videoya başlarken öyle diyorum, içimden geçiriyorum, tamam mı bu sefer? Bugün falso vermeyeceğim. Bugün gafta bulunmayacağım. Yok, duramıyorum yani. Gerçekten burada diyor ki evet ben sana hak ettiğini vermedim. Hak ettiğin sevgiyi, aşkı, ilgiyi hiçbir şey göstermedim ben sana. Ben sana hiçbir şey vermedim ki. Ben senden hep aldım, hep aldım, hep aldım. Hep aldım. Hadi, hayır aldığı da işe yarasa bari. Hadi biz aldığında değiliz de aldığı da keşke biraz işe yarasaydı. Bir şu taş kalbi bir eriseydi biraz bari. Bir kırılsaydı şöyle. Paramparça <laughs> olmuş zaten. Ay sinirim bozuldu ya. Peki bilmemiz gereken başka neler var seninle ilgili? Oo, çok güzel geldi. Yalnız bu nedir biliyor musunuz? Burada diyor ki senin benden beklentilerin olduğunu biliyorum. Ya hala beni bekliyorsun aslında. Hala beni istiyorsun ama şu andaki halimle beni kabul etmezsin. Çünkü sen benden değişim istiyorsun. Sen benden açıklık istiyorsun. Sen benden samimiyet, dürüstlük bekliyorsun. Yani ben nasıl yapabilirim? Benim halim ortada. Ben bir eşeğim.
Diyor. Affedersiniz ama yani ben senden bu zamana kadar belki yıllarca uğraştınız, belki aylarca uğraştınız, belki hani günlerinizi verdiniz üst üste bu insana bir şeyler olsun diye. Hani sadece bunu siz aşk yaşayın, birleşin diye değil. Gerçekten bu insanın hayatında bir şeyler yolunda gitsin. Bu insan artık hani bir şeyleri kendi içinde belki de düzeltsin. İşte psikolojisi düzelsin, şuyu düzelsin, buyu düzelsin diye bir şeyler için çaba göstermişsiniz. Ama eşek işte. <laughs> Allah'ım ya. Olmamış. Olmuyor yani. Burada da dediği o. Yani senin benden beklentilerin olduğunu biliyorum ama ben bir şeyleri değiştirmeden, düzeltmeden, dönüştürmeden, ben kendi zihnimi dönüştürüp sıfırlamadan, temizlemeden, sana gerçek bir açıklıkla, dürüstlükle gelmeden sen beni kabul etmezsin. Bilmeniz gereken şey bu. Gelmesi için hangi şartları oluşturması gerektiğinin deli dehşet farkında bir adam ya da kadın var. Devam. Ne bilmemiz gerekiyor bakalım. Ha, bir eylemde ya da adımda bulunmayı düşünüyorum. Ben bir geri çekildim diyor. Düşünme evresindeyim şimdi diyor. Ama geçmişte yaptığım gibi aynı olmasını da istemiyorum. O yüzden bayağı bir bekliyorum. Enine boyuna düşünüyorum diyor. Yalnız canım sen burada biliyorsun. Bir eylemde ya da adımda bulunduğun zaman nasıl gelmen gerektiğini biliyorsun. Bu düşüncelerini ona göre ayarlarsan çok seviniriz, değil mi? Evet yani. Peki son alacağım artık buradan şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Son alacağım bilmemiz gereken şeyleri. Sonra mesaj kartlarına geçeceğim ama ben bugün şunu istiyorum. Yani bu kişiden mesaj falan istemiyorum ben. Bu kişi ne oldu belli. Ben bu kişiyle ilgili siz ne bilmeniz, ne yapmanız gerekiyor diye melek kartlarına soracağım. 3 tane kart alacağım. 1, 2, 3 seçersiniz biraz sonra. Son şeylerini alalım. Bu kişinin son bilmemiz gereken şeyler nedir? Şunu da almak istiyorum ben nedense. Zaman zaman daha benim aklım başına gelene kadar ben daha çok tepe taklak olacağım diyor. Ya da bu kişi daha çok tepe taklak olacak açıkçası. Ben size öyle söyleyeyim yani. Ah ah. Son bilmemiz gereken şeylerden birisi de canlarım, sanırım şu var. Siz bu kişiyle gerçekten bir konuşma, bir iletişim kurmak istiyor musunuz gibi geliyor bana. Ama bu biraz şey, yani yeniden barışalım, her şey düzelsin konuşması gibi değil. Bu kendisi de söylemişti, bir yüzleşme. Yani siz artık gerçeği bilmek istiyorsunuz. Bu kişiyi istemeseniz de, bu kişiyle barışmasanız da ne olacaksa olsun. Siz bu kişiden gerçekleri istiyorsunuz. Sen beni gerçekten sevdin mi? Sen bana karşı tam olarak ne hissettin? Ya da bilmiyorum, sen neden benden ayrıldın? Sen bana niye atıyorum yalan söyledin? Niye beni aldattın? Yani bir şey, bazı soruların siz cevaplarını bu insandan istiyorsunuz. Sizi ikilemde, arafta bıraktığı, size cevabı vermediği, net olmadığı bazı konular var. Hala zihninizi kurcalıyor ve siz bu kişiden cevaplar istiyorsunuz. Yani bir iletişim kuralım. Ben ona hesap sormak istiyorum. Bana yaşattıklarının hesabını sormak istiyorum. Ya da İşte ne bileyim bana söylediği şeylerin hesabını sormak istiyorum. Bana yaşattıklarını ya da bana söylemediği sözleri duymak istiyorum ben. İyisiyle kötüsüyle ne olduğunu bilip belki de bu defteri kapatmak istiyorum diyen bir enerjiniz var sizin. Ve bunu aklınızdaki kişi biliyor. Ve bunun için zaman var. Ya bizim onunla evet bir yüzleşmemiz gerekiyor. Belki de bir helalleşme yaşamamız gerekiyor. Belki de yani bu süreç ona hakkını helal et, ben sana bunları bunları yaşattım dedirtebilecek bir süreç. Çünkü ilahi adalet sürecinden bahsetmiştik. O yüzden de evet bu kişi de bunun deli gibi farkında. Ve biraz daha zaman var diyor. Benim kendimi toparlamam lazım vesaire diyor. Ben yine bunları bahane olarak görüyorum açıkçası. Yani toparlanmak ne ifade ediyor bilmiyorum. Biz nasıl toparlanıyoruz onu da bilmiyorum. Binlerce kez yerlere düşüyoruz, yıkılıyoruz, çamurlara batıyoruz, işte düşüyoruz, ölüyoruz, tekrar diriliyoruz, mezarlardan çıkıyoruz abi. Ondan sonra bunlar da yok toparlanmam lazım, yok bilmem ne yapmam lazım. Yani biz hiçbir şey yaşamıyoruz zaten. Yani bu izleyenlerle birlikte. Biz hiçbir şey yaşamıyoruz arkadaşlar. Her şey bunlar yaşıyor. Hayatta her şeyi, bütün olumsuzlukları, bütün sorunları, bütün negatiflikleri bunlar yaşamış. Bizde hiçbir şey yok. O yüzden hep biz bunları bekleyeceğiz. Ay bir tanesi şeymiş, tersmiş. Hep biz bunları bekleyeceğiz yani böyle. Değil mi? Şimdi 3 tane mesaj kartı alacağım. Biri geldi. Ya da bu bonus olsun, hepimiz için olsun düştüğüne göre. 1, 2, 3 olarak alacağım ben kartları. Şu birinci kartımız olacak. Bu ikinci kartımız olacak. Bu da üçüncü kartımız olacak. Ama iki tane geldi. O zaman 4 kart almamız gerekiyordu. Tamam, 4 kart alıyoruz. 1, 2, 3, 4 olarak seçebilirsiniz. Bu bonus hepimize gelecek. Bu bonusumuz neymiş? Geçmişi bırak. Buyurun. Çok güzel geldi. Mesajı neymiş? Geçmişini her yere taşımanın yükü seni bitkin düşürdü sevgili insan. Aynen öyle. Bu yükü yere bırakmanın zamanı geldi. Yalnızca dersleri ve sevgiyi sakla ve her şeyi arkanda bırak. Onu istemiyorsun veya ona ihtiyacın yok ve artık geçmiş geçmişte kaldı. Artık bırak diyor. Çok güzel geldi. Bu kolektifimizin melek mesajı. Harika. 1, 2, 3, 4 içinden artık seçtiğinizi düşünüyorum. Birinci mesajımız neymiş? Alma ve verme dengesi. Yani diyor ki bu insanla olan ilişkinde senin alma verme dengen şaşmış. Sen çok verici olmuşsun. Bu kişi hep alıcı olmuş. Yani senin de bir şeyler alman gerekiyordu. Duygu, his, artık ne verdiysen, bu çok büyük şeyler düşünmenize gerek yok canlarım bu alma verme dengesinde. Bir teşekkür, bir özür, bir az önce dediğim gibi bir hakkını helal et. Yani bunlar bile o alma verme dengesini dinç tutan, dengede tutan meselelerden birisidir.
Yani birine günaydın dersin, yüzüne bakmaz senin. O işte alma verme dengesi soruna girer ama gülerek, gülümseyerek aynı şekilde bir günaydın alırsan tamam, bitti. Ya bu kadar basit bir şey aslında ama bunu bile yapamamış aklınızdaki insan ve belki de sizin bu süreçleri yaşamanız bu kişiyle bundan dolayı. Yani sizin çok verici olmanızdan, sizin çok fedakar olmanızdan, hep sizin çabalamanızdan dolayı bitmiş bir şeyler diyor burası. Biraz da onun yapması gerekiyordu ve ikinci kartımız kalp çakrası. Mesajı şu: sevgi maddenin özüdür. Kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezidir. Biz mükemmel koruma ve rehberlikle hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir. Belki de bu insanın size bıraktığı bu ilişkinin sonucunda insanlara karşı güvensizliktir. İlişkilere karşı güvensizliktir. Sevgiyi almada ve vermede yaşanan problemlerdir. O yüzden burası diyor ki sizin için. Bakın burası ilk kart seçenler için alma verme dengesine çalış diyor. İkinci kart seçenler için kalp çakranızla ilgili çalışın diyor. Mavi taşlar, mavi renkler, işte müzikler, meditasyonlar var bunun için. Canlarım, bu kalp çakrasını şifalandırmak ya da doğru çalışmasını sağlamak için. İşte bunlar böyle problemler yaratabiliyor. Sevgiyi alma, verme, gösterme, güvensizlik, duygusal sorunlar vesaire gibi. İkinci mesajımız da bu. Yani bu kişi size böyle bir zarar vermiş olabilir bu süreçte. <clears throat> Üçüncü kart aşk tanrısı gelmiş. Çok güzel. Mesajı neymiş? Bu çok çıkan bir kart değil. O yüzden tam bilmiyorum. Bakalım. Yüreğine ve zihnine büyük sevgi dalgaları gönderiyor. Yaşamın kendisine duyduğun sevgiyi uyandırıyoruz. Romantik bir ilişkiyi kabul etme ve tadını çıkarma konusundaki açık kararın bu yeniden uyanışı tetikledi. Aşk bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için aşkı bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver. Demek ki canlarım üçüncü kartı seçenler size aşk geliyor. Yani bu gerçek bir aşk olarak geliyor. Yeni bir ilişki, romantik ilişki geliyor diyor melekler. Aa, çok güzel ya. Bu geçmişe bırak kartı gerçekten hani tam bize göre gelmiş, tam kolektifimize göre gelmiş. Son kartımız da ne arzuluyorsun? Sen gerçekten ne istiyorsun? Buna bir karar ver. Mesajını okuyorum canlarım. Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Çok güzel. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini, en önemlisi bu, hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Yani tam olarak ne istiyorsun, ne arzuluyorsun, hayattan, ilişkilerden isteğin ne? Buna bir karar verdiğin zaman bunu hayatına çekmen çok daha kolay olacak diyor ve özellikle ben burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Gerçekten istediğiniz şeye hazır olduğunuzu ve hak ettiğinizi bilin. Bu konuya çalışın diyor canlarım bu kartta. Mesajlar harikaydı, çok güzeldi. Evet, açılım biraz şey olsa da aklınızdaki kişilerin karanlık yönleri gölge düşürse de mesajlar harikaydı. İnşallah bu mesajları, bu enerjileri size geçirebilmişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.